Yakın zamanda üzerimize azap gelebilir, aman dikkat. Bu uyarıya kulak verelim. Kayıtsız kalmayalım. Müslümanın yapması gerekenlerin en önemlilerinden. Hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizleri uyarmış. Tirmizi'de geçen rivayette An Huzeyfete radıyallahu anh, Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal, Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Vellezî nefsi biyedihi, nefsim, canım elinde olan zata, yani Allah'a yemin ederim ki lete'murunne bil ma'rufi ve letenhevunne anil münker. Ya iyiliği emredip kötülükten sakındırırsınız, ev leyuşikennallahu en yeb'ase aleykum iqaben minhu, ya da Allah kendi katından yakın zamanda üzerinize azap gönderir. Thümme ted'ûnehu, sonra yalvarır yakarır dua edersiniz de felâ yüstecâbu lekum, dualarınız kabul edilmez. Aman dikkat edelim, gördüğümüz kötülükleri uyaralım ve iyiliği emredelim. Müslümanın başlıca görevlerinden ve en önemlilerinden olan bir iş bu.